Geliyor bir sürü. Ya anı anı değil. Şimdi buradan beni izleyen ve beni tatilde ghostlayanlar. Sizi ifşalayacağım. Arkadaşlar daha dakika bir tatilime gitmişim. Yayında demişim ki ya arkadaşlar üç senedir tatil yapmıyorum. Bir gideceğim sekiz gün bu camiadan, bu yayıncılıktan, bu Instagram'dan, oradan buradan gideceğim demişim. İzole bir dinleniş tatili yapacağım demişim. Gittiğim yerin de hani görün bilin diye fotoğrafını çektim ya. Ay şerefsiz falan değil, çok tatlı olanlardı lan. Bak sikerim ha. Şş, modlar şöyle abuk subuk konuşanları banlayın ya. Bir goy goy yaptırtmıyorsunuz adama ya. Neyse. Anında anında linçe geçiyorsunuz oğlum. Bir durun, bir şey anlatıyorum ya. Gitmişim, manzarayı paylaşmışım. Arkadaş bir tane adını unuttum bak, niki neydi ya? Şarok sıfır yedi miydi oğlum, bak gene unuttum neyse. Attığım hikayedeki manzaradan öğlen on ikide yola çıkıyor. Öğlen on ikide yola çıkıyor. Kalkan bölgesinde bütün o çevrede beni arıyor, evi arıyor, evlerin içine baka baka. Manzaradan puzzle gibi oturtturuyor. Ben havuzda kuğu dansı yaparken Tukan abi <laughs> diye bir ses. Ulan çıplağım. Anladın mı? Unutmuşum ben de, ne artık yayın var ne izleyici var. <laughs> Bir de böyle bambular var ara ara. O aradan bana bakıp beni yüksek ihtimal bir on beş yirmi dakika izledi oradan. Bak şu an sırta sırta beni izliyordur o. Şimdi ifşalayacağım onları. Ben de onları stokladım. Ondan sonra ama çok düzgün, çok terbiyeli vallahi. Bir de çok yakışıklı çocuklardı vallahi. Helal olsun dedim lan amına koyayım. Biz bitmişiz dedim yani. on altı on yedi yaşında aslan gibi. Belli çok da seviyorlar böyle sevdiğinden yani. Ama beş saat o güneşin altında beni arayıp bulmaları sırf bir fotoğraftan. Dedim ki helal olsun. Dedim ki helal olsun. Şerefsiz ghostları ben dedim ya abi. Ay, <laughs> Egemen, Egemen ben sana mı sövdüm lan? <laughs> Ya bir siktir git. Egemen'e time out atmışsınız. Kaldırın banlamadılarsa. Şimdi <clears throat> ben neyse havuzun içindeyim hala. Kuğu dansı yapmayı bırakmışım. Böyle köşeye doğru yüzdüm. Gel dedim işte, gel konuşalım, muhabbet edelim. Sohbet ettik falan. Dedi ki bir arkadaşım daha var, onu da yarın getireceğim dedi. <laughs> Tamam dedim, getir. Ama dedim bak kimseye söylemeyin. Hani fotoğrafı da kaldıracağım dedim. Yoksa burada sıkıntı yaşarız. Para falan versin. <laughs> Niye para vereyim amına koyayım ya? Havuzdayım diyorum oğlum. Göt cebimde param var havuzda.
Ondan sonracığıma işte konuştuk on beş yirmi dakika gitti. Bir de bizim kapını kapıya şey takmışlar evin. Ee, öküz çanı koymuşlar. Biri girip çıktığında böyle wink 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 ötüyor. Çın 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 bağırıyor. Ertesi gün oldu ulan şimdi havuza gireceğim. Sarkık memelerimi kimse görsün istemiyorum yani. <laughs> Ondan sonra baktım oradan çan çalmaya başladı. Şıngık şıngık çalıyor. Aa dedim geldiler. Diğeri de abonem. Solucan. Solucan burada mı lan solucan? Geldi böyle ama öyle şey, o daha çekingen. Diğeri daha yırtık da. Ondan sonra o daha çekingen. Solucan, solucan yedi burada burada bak. Şerefsiz. Orada size iyi davrandım ama şimdi arkanızdan konuşacağım. İyi değil mi? <laughs> Şimdi size bu anlattığım ilk iki Ghost kahramanı e, videosuyla yayınlıyorum. Bu arada ertesi gün geldiler. Ondan sonra üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne bir daha geldiler. Çünkü beni üçüncü gün ghostlayıp bulan diğer tayfanın arkadaşlarıymış. Ve birbirlerine habersizler. Yani aynı fotoğraftan benim evi bulan toplam on kişi falan oldu. Ama gitgide yaş küçülüyor. Şimdi ilk gelenler böyle on yedi on sekiz yaşında gibi. Ondan sonra böyle bir on beş yaşa indik. Ondan sonra bir çan çaldı gene. Kapının oraya bir gittim, kimse yok. Aşağı bir baktım, iki tane <laughs> çocuk bakıyor, dedim siz kimsiniz lan? Hani siz izleyici değilsiniz. Dedim nereden, Twitch'ten mi izliyorsunuz? Yok abi YouTube'dan dedi. <laughs> Çok tatlıydı onlar da. Onlar, onlarla da bir fotoğraf çektirdik. <laughs> Gittiler. Dedim acaba bir sonraki ya bir gün daha kalsaydım acaba pusetle biri... <laughs> Canınızı yerim. Hepsini çok seviyorum. Buradan selamlar olsun. Şimdi o çocukları ifşalayalım. Evet.
Nerede onlar?
<laughs> Şimdi bak videoya bak. Bunlar iyi ya, bu solucanla diğerinin adını unuttum ya. İşte o iki arkadaş. Bak. Bak çanı da duyacaksınız şimdi.
Nerede onlar? Bak bak. Bak bunlar da diğer ghostçular. İlk beni keşfedenler.
Bak şimdi burada benim sesimin şeyini duyuyor, tonunu duyuyor, kafayı sürekli çeviriyor bak. Ekran ne abi? Şu an ben verdim ekranı ya. Niye ekran yazıyorlar? Ben anlamıyorum. Gözükmüyor mu bu ya? E gözüküyor oğlum. Vurun amına koyayım. Bak şimdi izle. Sürekli bakıyor.
İlk beni keşfedenler.
Bak soldaki solucan.
Hiç görmedi beni, görmedi. Bak bak bak.
Bir daha bakacak.
Üçüncü gelişi bak.
<laughs> Ekran yazan herkesi banlayın abi. Kalıcı ban atın. Şu abone chat'i biraz toksik şeyde arındıralım. Bak gittiler. <laughs> Baba hala bakıyor bak. Orada da çekindiğimiz fotoğraflara bakıyorlar. Bak bu bir. İkinci gün oldu. Anında bunlar bastı.
Bunlar toksik chat.
<laughs> İkinci günde bunlar bastı.
Bunlar toksik chat.
Yo yalan.
Ghostçu musunuz oğlum siz?
Yok abi. Yo villayı bulduk.
<laughs> Villayı buldunuz.
Evet. <laughs> O arkadaş.
Kim karar verdi bulmak için? Sen mi?
Evet abi.
Nerede? Instagram'dan gördün.
Evet abi.
Sonra
<laughs> Bir de nasıl mahcup. Evet abi. Instagram'dan gördüm. Ya adamlar gör yani bir görselden nasıl ev bulabilirsin? Gerçi tabii imkansız da değil.
altı yüz tane villayı taradı.
altı
altı yüz tane villayı taradık.
yüz tane villayı taradı.
Aynen öyle.
Bak tam
Yukarıya çıkardı, aşağı indirdi.
daha ben Bismillah ilk hikayeyi koydum.
Diken battı.
Bak yayında izleteceğim bunu ha, haberiniz olsun.
Tamam.
Telif melif atmayın ha. <laughs> Daha hikayeyi paylaştım. üç saat sonra biri girdi buradan. O da
Solucanlar.
sizin gibi beş saat aramış. Nicklerini de aldım. Siz de nicklerinizi alıp banlayacağım hepinizi.
<laughs> Bunlar Twitch'çi değil bunlar, YouTube'çu.
Chat'e giriyor musunuz hiç benim?
Yok abi, ben Twitch kullanmıyorum.
Bir de siz üçünüz de izlemiyorsunuz galiba Twitch'i.
Ben arada sırada.
Aga arada sırada abi. Ben
Boş kalınca.
Ha.
senin YouTube kanalını izliyorum.
Ha YouTube'dan izliyorsun. Oyun kesitlerini falan.
Ya da kesitler izliyoruz. Evet. Twitch editten falan.
<laughs> Rahata bak ya. Ya Twitch listem falan izliyoruz seni yani. Hani geldik öyle bulduk seni işte. Bir halini hatırını soralım dedik. Kardeşim. Allah'a emanet. Hadi biz kaçar. <laughs> Ya çok tatlılardı valla. Ya o ghost olayı dışında. Ya Ghost'tan bunlar işin komik tarafı, eğlenceli tarafı. Böyle bir yere falan gittiğin zaman e, bulmaları, görmeleri falan sıkıntı değil. Zaten işin şeyi o ama ne kadar izole tatille yapsan hiç ya bir paylaşım yapmaman lazım normalde. E, şimdi tatilden diğer görüntüyü göstereceğim. O, o ne lan? Bu bizim villa arkadaşlar. Biz <laughs> şaka bir yana bunları ya dans videosu arıyordum da onu şu kızı o yüzden niye öyle durmuş bilmiyorum ama bir tane dans videosu izliyorduk hep beraber. O kızı aradım yayından böyle bir yarım saat önce.